Validem, beni çağırmışsınız.
Yaklaş.
Hayır yapmak hususunda konuşacaksınız değil mi? Cevabı bildiğiniz halde neden bana mektup yazdırdınız? Alay etmek için mi? Kul olduğumu hatırlatmak için mi?
Mühim bir vaka var. Bunu tanıdın mı?
Validem, ben izah edeyim.
Kes sesini. Bu rezaleti hiçbir şekilde izah edemezsin. Sen mahvoldun Hürrem. Hayatın benim iki dudağımın arasında artık.
Sizin bildiğiniz gibi değil. Ve ben
Kes sesini dedim sana. Sus. Her türlü melaneti beklerdim senden. Lakin bu aklıma bile gelmezdi. Sen aslanıma ihanet ettin. Onu aldattın.
asla.
Şimdi beni iyi dinle Hürrem. Bu defter aslanımın eline geçerse sadece senin için değil, torunlarım için de felaket olur. Ben onları düşünerek sana bir fırsat sunuyorum. Bir karar vereceksin Hürrem. Evlatlarının canını kurtarmak istiyorsan hemen gideceksin buradan. Kaybolacaksın. Kimseler bilmeyecek nerede olduğunu.
Nasıl, nereye gideceğim?
Uzaklara, çok uzaklara.
Ama
Ya gideceksin Hürrem ya da evlatlarınla birlikte infaz edileceksin. Karar senin.